Eskişehir'de bir imam 3,5 ton ağırlığında ve saatte 14 kilometre hız yapabilen bir araç yaptı. Parçaları hurdacılardan alan Mustafa Çalışkan aracını büyük bir özveriyle çalışarak 5 yılda bitirdi.
Çocukluğumdan böyle beri sıra dışı araçlara karşı bir ilgim var.
Parçalarını tek tek hurdalıklardan topladı, tam 5 yıl uğraştı ve sonunda karda, çamurda, bayırda gidebilen bu aracı yaptı. Eskişehir'de imamlık yapan Mustafa Çalışkan'ın çocukluk yıllarından bu yana hep değişik bir araba yapma hayali vardı. Maddi imkanları kısıtlı olan Çalışkan, 5 yıl boyunca büyük bir özveriyle çalışarak 3,5 ton ağırlığında saatte 14 kilometre hız yapabilen bir araç yaptı.
73 beygirlik bir motor taktım. Yürüyüşünü ise tamamen hidrolik olarak düşündüm, dizayn ettim. Yani her palette ayrı ayrı hidrolik motorlar var.
Çalışkan, her koşulda çalışabilen aracına Pars adını verdi.
Bu aracı yapmak maddi olarak çok masraflı.
Mustafa Çalışkan aracını daha da geliştirebilmek için destek bekliyor.